Evet arkadaşlar, bugün Toca Boca'da herkesin aradığı şeyleri göstereceğim. İlk önce buradan buraya giriyoruz. Bu arada bunu YouTube'a atacağım. Hiç CapCut'la uğraşmayayım diye böyle yapıyorum. Burası böyle bir yer olacak. Buraya geleceksiniz. Buradan bunu alıp asansörünüze koyabilirsiniz.
Bak şunu diyorum sana burada.
Ne?
Evet.
Tırın arkasında durman gerekiyor.
Alakası yok evet.
Niye oğlum o kadar şeydi?
Ben hastayım, kusura bakmayın. Şimdi bankona gidiyoruz.
Ya milyonda bir ya. Olan bir şey olur mu?
Şuradaki defterle kalem yerine tıklıyoruz.
Ben bu adamı saçma sapan.
Defterle kalem yeri. Banko. Hı hı. Hay kadının burasındaki gözlüğü alıyoruz. Benim en sevdiğim avatarım var. Bekle.
Feyza o oğlan o, o şekilde duruyor mu?
Evet bu.
Direkt suyun altına girdi.
Neyse.
Evet.
Şimdi öbürüne geçelim.
Çok oluyor ya iki tane arasında durup arkadan geliyor tır.
Çok nadir.
Bekle. Şimdi geçiyoruz. Ben sizi bambaşka bir yere götürüyorum. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladınız değil mi? Buradan maya falan alabiliyorsunuz. İsterseniz alalım. Bunlardan burada da bunlardan alabiliyorsunuz. Buradan. Bunu keşke alabilsek ama bunu alamıyoruz. Bir de civciv istiyorsanız civcivler falan da var burada. Neyse. Böyle küçük pandaları var. Ben bunlara aşık oldum. Bunları alacağım ben. Gelin bakalım. Minik panda var. Ay. Ay bu ne ya? Ha. Maske. Bu maskeyi herkes biliyordur. Ama burada daha değişiği var. Ben bunu bayağı beğenmedim. Buradan bunu da alacağım. Şunu bırak. Şu bardakları da beğendim. Bunları da alacağım. Şuradan bunlar da çok güzel şampuanı falan var. Evet. Bunları karakterlerimin eline vereceğim. Karakterler çok kötü yaptım. Kusura bakmayın. Yani daha az uğraşsam daha güzel yaparmış. <laughs> Bunu da alacağım. Buna da bayılıyorum ben. İstiyorsanız burada şeker de alabilirsiniz şöyle. Ben almayacağım. Çan da alıyorum. Neyse. Çıkalım, öbür yerimize geçelim.
Bu arada evde robot geziyor, bu yüzden ses çıkıyor. Buraya gireceğiz. Gir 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 gir. Uç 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 uç. Girdiniz mi? Buraya geliyorsunuz. Buradan istersen şu kraliçe tacını alabilirsin ama ben almayacağım. Çok gösterişli. Buradan şuradaki tepsiyi alacağım. Burada slime'lar var. İsteyen alabilir. Şarjım az olduğu için oyun çöküyor. Bir de buradan başka bir şey daha vardı. Neyse. Bunu da karakterimin eline vereceğim. Bu kızın eli daha doğmamış.
Çocuğu kardeşleri Allah aşkına seni
Evet. Kızın eli daha doğmamış. Buna verelim. Evet. Şimdi öbür yerimize geçiyoruz.
Ya şöyle bir çağırmıyor mu?
Heh.
Evet, evet, evet. Wow. Wow.
Sen niye ağladın mı?
Neyse.
Yani böyle işte.
Galatasaray idmanından geliyor ya. Hepsini yerden yere atıyor.
Bu kadardı. Bir de bir yer daha var. Son. Buraya giriyoruz. Buradan da herkesin orada şu anahtarı alabiliyorsunuz. Bu anahtar da çok güzel. Şuna vereyim. Buradan da çıkalım. Bu bu kadardı. Hepinizi öptüm. Bye.
Da, da, da.